Oyun Konsol Gaming'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Bugün sizlerle Minecraft Survival oynayacağız. Yanımda Sidar var. Bir konuş la bari.
Ya ne diyeyim Allah aşkına ya.
<laughs> Evet, deminki video harika olmuştu. Sesim kısık çıktı. Ve hiç de bir şey anlaşılmadı zaten. Evet, bu video inşallah öyle olmaz. Başlayalım diyorum. Ne yapak?
İlk önce yatalım.
Ne? Tamam aynen. Nether Fortress'ı size göstermiştim diğer videoda. Bu videoda gösteririm. Bak sabah olunca şeye gidelim. Nether'a gidelim. Bu arada bunları hileyle yapmadık.
Ne?
Bazılarını yaptık tabi. Gel gir.
Tamam, bir dakika, oyun kastı.
Tamam ben girdim zaten.
Tamam, ben de geleceğim, bekle.
Oo manyak oldu, bir dakika of. Çat küt çat. Hadi gel.
Geldim, neredesin?
Aha ya, aha, dur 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 gel. Ha buradayım.
Tamam geldim. Hadi gel.
Nereye? Şu bright'ı biraz açayım böyle. Şunu yapayım. Videoda çok karanlık çıkıyor çünkü. Tamam gel gidelim. Game Mode 1 yap. Şuşları. Ha. Bu Nether Fortress yani bir tane Nether kalesi. Ve bu videoda sizlerle burayı basacağız. Ne yapacağız işte, basacağız. Burayı biz bulmazsak burada bizi...
Öldüm, öldüm.
Öldün mü?
Ya canım şu an çok kötü az.
Öldün mü?
Wither yazıyor mu? Zehirlendim mi? Ne oldum? Bir şey oldu.
Ha, bak burada Blaze var. Vur, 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 vur şu şerefsizi.
Ya, nerede ki şeref?
Aha ya, aha bak altında duruyor.
Gördüm, gördüm. Öldü. Ama iki tane Blaze çubuğu çıktı.
Çubuk sende var mı? Vur, ver, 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 ver onu, ver, ver. Ver onu. Çok çok güzel. Bununla simya standı yaparız. Daha benim yer yok. Bir dakika bekle. Heh. Tamamdır. Çok çok güzel. Gel çıkak şimdi. O burada bir tane daha var. Ona da giriş.
Sen sakın öldürme. Bende çok çıkıyor.
Tamam.
Ama aşağı gitti.
Öldür.
Ok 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 ok.
Lan oh yanıyorum yanıyorum. Ben yandım ya of. Da ölmedim yine de iyi yani. Sen onu öldür hele bir.
Ne?
Şunu ben vurabilir miyim? Aha vurdum. Gel çıkak şu yukarı. Orada benim açlık gelmiş ya. Dikkat Ghast ateş ediyor. Hayvan gibi ateş ediyor. Oo, Ghast üstümüzde lan. Vursan onu sen. Tamam kalk kanki.
Tamam gördüm.
Görüşürüz. Da şimdi ben bir videoyu bitireyim isterseniz yani. İşte Nether Fortest buydu. Blaze çubuklarıyla tabi simya standı veriyor. Tamam kanki. Of yandım ben, yandım yandım. Ah. Bu da çocuk işte. Hemen size bir simya standını göstereyim. Onunla iksir yapılıyor işte, hemen taş lazım. Bir tane de blaze çubuğu lazım. Crafting table'ınızı açıyorsunuz aldım mı? Tabi lag geliyor bu serverda yeni server'ın. Neyse. Taşları şöyle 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 koyuyorsunuz. Sonra da üstüne bir blaze çubuğu koyuyorsunuz ve size bir simya standı veriyor. Bu simya standını şöyle mesela ben böyle koyayım. Gördüğünüz gibi bu simya standı. Bununla iksir yapılıyor. Zaten içine boş su şişesi koymanız lazım ama su olacak.
Şişe.
Buraya da örümcek gözü koyarsanız size zehir yapar zaten. Böyle işte. Tabii çok zaman kalmadığından çok da tanıtamadım. Diğer video biraz uzun olmuştu, 10 dakikalık falan. Neyse, gelecek videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Diğer videoda görüşmek üzere.